Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik, hemen yapabileceğiniz, kahve ve çaylarınızın yanına ikram edebileceğiniz bir tatlı yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: bir paket kedi dili bisküvi, iki yemek kaşığı kakaolu fındık kreması, dilerseniz yüz yirmi beş gram çikolata da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı labne peyniri, bir buçuk tatlı kaşığı granül kahve, yarım su bardağından biraz fazla sıcak su, süslemek için Hindistan cevizi ve Antep fıstığı kullanacağız. Şimdi tatlımızı yapmaya kedi dili bisküvilerimizi robottan çekerek başlayalım. Kedi dili bisküvilerimizi bu şekilde robotta çektik. Şimdi granül kahvemizi sıcak suyun içerisine boşaltıyoruz. Kaşık yardımıyla erimesini sağlıyoruz. Bir kase içerisine fındık kremamızı alıyoruz. Erittiğimiz kahvemizi fındık kremamızın üzerine boşaltıyoruz. Karıştırarak çikolatanın erimesini sağlıyoruz. Erittiğimiz çikolatamızı toz haline getirdiğimiz kedi dili bisküvimizin üzerine boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığı labne peynirimizi de ekliyoruz. Hepsini karıştırıp hamur haline getiriyoruz. Evet, bu şekilde kıvama getirdik. Şimdi elimizle şöyle küçük parçalar alıp şekil verelim. Ben şekillerini verirken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. İsterseniz içerisine kuru üzüm, ceviz, fındık, evinizde hangi kuru yemiş varsa kuru meyveler ekleyebilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza göre istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Tatlımız hazır. Çayın, kahvenin yanında on dakikada hazırlayabileceğiniz pratik bir tatlı oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.